Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Estağfirullah el hayyel kayyum ve netubu ileyh. Esselamu aleyküm muhterem kardeşlerim. Kur'an öğreniyorum derslerimizde Fetih Suresinde 4. dersimizle birlikteyiz. Elhamdülillah. Bugün çalışacağımız ilk ayet 7. ayet-i kerime. Ama bu ayet-i kerimenin şöyle bir özelliği ve güzelliği var. Yukarıya doğru çıkalım. Bakın 4. ayette ve lillahi cunudus semavati vel ard ve kânallahu alimen hakima diyorduk. Burada da ayet aynı. Ve lillahi cunudus semavati vel ard ve kânallahu azizen hakima. Yani tek kelime ile birinde alimen hakima, diğerinde azizen hakima diye geçiyor. Ayet birbirine çok benzer. Yukarıdaki ayeti mesela güzelce çalışmışsak bu ayeti kerimeyi neredeyse ezber gibi okuyabiliriz. Allah'ın izniyle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahi. Lafzatullah'ın lamı normal okuyoruz kalınlaştırmadan. Çünkü öncesindeki hareke esre. Cunudu derken 3 harfimizde de dudaklar önde çünkü harekeler ötüre ve şurada meddi tabiimiz var. Düsse derken ne var burada? İdgam-ı şemsiye var. Cunudüs semavati derken şurada ne var? İdgam-ı şemsiye. Ma va derken meddi tabii. Vel erdi derken izharı kameriyemiz var. Ve kâne meddi tabii. Ve kânellâhu derken lafzatullah'ın lamı kalın. Azizen derken şurada meddi tabii. Zenha derken izhar, yani nunu dikkatli bir şekilde, belirgin bir şekilde telaffuz ediyoruz. Zen hakima şeklinde. Burada da meddi tabiimiz var. Burada da vakfettiğimiz takdirde meddi tabiimiz var. Şimdi bu tariflere göre fark edebildiklerimi söyledim. Dikkatimden kaçan kaideler varsa onları da belirtirseniz memnun olurum. Azizen hakima, azizen hakima. Ve kânallâhu azizen hakima. Ve kânallâhu azizen hakima. Vel er'l Cunudus semavati vel ard ve lillahi cunudus semavati vel ard ve kânallahu azizen hakîmâ şeklinde de çalışırız bu ayet-i kerimeyi. Çok fazla tekrar etmedim burayı çünkü yukarıdaki ayetle birebir aynı, sizin de gördüğünüz gibi. İnna derken idgam meal gunne. İsterseniz misleyn meal gunne de deyin. Yani müşedded bir nun. Nunu müşeddede var burada. Peşinden neyimiz var? Harfi meddimiz. Harfi medden sonra sebebi medden hemze, ayrı kelimelerde meddi munfasıl olmuş. Er derken hükmü ra kalın. Selna derken meddi tabii. Erselnake. Şahiden derken şurada meddi tabii. Devve. Şurası nasıl okunacak? Devve. İdgam edeceğiz. Nunu sakini vava ve aynı zamanda da gunne yapacağız. İdgam meal gunne. Ve mu derken her ikisinde de dudaklar ileride. Mübeşşi derken bakın şeddeli şin harfinde şinin telaffuzuna dikkat. İdgam misleyn. Mübeşşiran ve aynısı idgam meal gunne. Ve nezira ve nezira peltek ve inceliğine dikkat. Meddi tabii. Vakfedersek meddi tabii. Vasledersek ve neziran li tu'minu. Ne oldu? İdgam bila gunne. Ralli. Tamam. Şimdi bakalım. Ve nezira ve mübeşşiran ve nezira şahiden ve mübeşşiran ve nezira erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezira İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezira şeklinde bu ayet-i kerimeyle çalışırız. Telaffuzu kolay kelimeler ve harfler var burada. Tecvid olarak da çok zorlanacağımız her bir kaide göremedim. Burayı da birkaç defa tekrar edelim lütfen. Litu'minu derken şurada meddi tabimiz var.
Hemzeyi şurada cezimli okurken de dikkat edelim. Billahi derken lafzatullah'ın lamını normal kalınlıkta okuyoruz. Ve rasulihi, bu kelimeyle karşılaştığımızda bazen rusulih yazan yerlerde rasulih okunuyor. Rasulih yazılan yerlerde de rusulih diye okunuyor. O hataya düşmemeye dikkat edelim. Harf belli, hareke belli, değil mi? Dikkat edersek düşülmeyecek bir hata. Ama insan hata edebilir tabii ki de. Ve rasulihi meddi tabi, meddi tabi. Ve tu'a, tu'a, a, ga gibi okunmasın lütfen. Ve tuazziruhu İdgam misleyn, meddi tabi, kasr ile okuduk hu zamirini. Ve tuvekkiruh. Dudaklara dikkat, dudaklara dikkat. İdgam misleyn, meddi arız yaptık burada. Tuvekkiruhu deseydik meddi tabiydi ama t durağından dolayı vakfettik. Ve tuvekkiruh diye meddi arızla okuduk. Ve tusebbihuhu İdgam misleyn babaya uğramış değil mi? Şeddeli olarak yazıda zaten görülüyor. Aslında söylemeye bile belki hacet yok. Meddi tabii. Bükraten ve bükraten ve kaf harfine dikkat. Ra kalın. Tem ve idgam meal gunne. Esila esila meddi tabi, meddi tabi. Asıyla gibi olmasın. Ve esila bükraten ve esila ve tusebbihuhu bükraten ve esila ve tusebbihuhu bükraten ve esila ve tuvekkiruh ve tuazziruhu ve tuvekkiruh ve rasulihi ve tuazziruhu ve tuvekkiruh billahi ve rasulihi ve tuazziruhu ve tuvekkiruh لِتُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ. لِتُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا
Diyelim. Bu kadarla bugünlük iktifa edelim. Tekrar Rabbimizin kelamını birlikte çalışmak, ders yapmak, öğrenmek üzere toplaşmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.